Öyle bir haber getireceğiz ki ekranlarınıza güler misiniz, ağlar mısınız? Niğde'de film gibi bir olay yaşandı. Tarihi kalede gezmeye çıkan kadının bastığı zemin bir anda çöktü ve kendini altı metre aşağıda buldu. Düştüğü yerse kalede define arayan kaçakların kazdığı tüneldi. Tabii talihsiz kadın definecilerin başına düştü.
Al al, ciğerlerine iyi gelir. Bir ton toz yuttuk.
Çekmeyin kardeşim, çekmeyin. Olay tamamen yanlış anlaşılma. Sizin bildiğiniz gibi değil ya.
Burada bayanın bura çöküp içine düştüğünü duydum. Ve iki kişinin kaçtığını gördüğünü söylemiş bayan memur arkadaşlara. Sadece bunu biliyorum ben.
Gel Muhammed, bu tarafa gel. Tamam gel.
Oradan geç.
Aşağıdan çekilir.
Şeyi gördün, gerçi sen gördün aşağıda.
Oradan değil, oradan. Bu taraftan.
Biz belediyede sözleşmeli mevsimlik işçi olarak çalışmaktayız. Kanalizasyon görevlileriyiz. Biz kendi aramızda define diyoruz. Ama normalde biz kanalizasyon işleriyle uğraşıyoruz. Yine bir gün dediler ki bize şurada çatlak patlak işler var dediler. Gidin orayı kazın dediler. Biz de gittik kazmaya başladık. Tam defineyi bul, affedersiniz yani tam çatlağı bulacaktık. Şangır şungur yukarıdan üzerimize bir şeyler düşmeye başladı. İlk önce ne oluyor dedik, göçük mü oluyor falan demeye kalmadı. Ağırlık çöktü. Halen daha iki arkadaşım komada yatıyor.